Evet. YouTube Studio'ya videolarımın ne kadar izlenme süresine bakacaktım ve karşıma bu çıktı. Yani ya ben gereksiz yere topluluk ihtarı, telif yemekten bıktım aga, bıktım. Yetti. Biri telif atar, biri topluluk ihtarı yapar. Zaten bu ka- kanalda ben banlandım, yayın yapmam banlandı. Ya bak çekemiyorsunuz beni. Sizin gibi ben hemen bir günde beş yüz abone olmadım. Ben üç yıl boyunca emek verdim, montaj yaptım. YouTube YouTube'a da bunu kaç kez mail olarak atmaya çalışacağım. İnşallah maillerimi görür ve gereksiz bir şey olduğunu söyler bana. Zaten şey olduğunda ihtarlarda, şurada ihtar olduğu zaman kanala zaten video yüklenmesi imkansız oluyor.